Muhteşem ülke Pakistan'ı anlatmaya çalışacağım. Pakistan sadece bir ülke ismi değildir. İki olay beni ve milyonlarca insanı çok derinden etkiler. Türk Kurtuluş Savaşı'nda İstanbul işgal edilmiştir ve Atatürk artık bağımsızlık savaşı verecektir. Halkı organize eder ama hiç paraları yoktur. İngiliz sömürgesi altındaki Hint Müslümanları bu durumda organize olurlar ve herkes son parasına kadar verir. Onurlu Pakistanlı kadınlar altınlarını, bileziklerini, küpelerini, her şeylerini verirler. İçlerinden bir Müslüman kadın, ne verecek param ne de altınım var. Kundakta bir bebeğim var. Alın götürün, yetiştirin, asker yapın. Türklerin bağımsızlığı için savaşsın der. İşte bu kadar yüreklidir bu toprakların insanları. Hint Yarımadası karışmıştır. İstanbul, İngiliz ve diğer ülkelerin işgalinden kurtulmalıdır. Diğer bir olay ise Singapur isyanıdır. Yıl bin dokuz yüz on beş ve İngilizler tüm sömürgelerden dünyanın en büyük ordularını toplamaktadırlar. Çanakkale'ye, oradan da İstanbul'a saldıracaklardır. Büyük bir titizlik ile planlar yapılır. İngiliz Hindistan ordusunun beşinci Hafif Piyade Alayı'nın neredeyse yarısını teşkil eden Müslüman askerler savaş için eğitilirler ve halifenizi kurtarmak için gideceksiniz denir askerlere. Ama gerçek bir şekilde askerlere ulaştırılır. Çünkü asıl plan Türkiye'yi, Türkleri işgal etmektir. Durumu haber alan Hint Müslüman askerleri isyan çıkarırlar. Biz Türk kardeşlerimize kurşun sıkmayız diyerek İngiliz komuta kesimine saldırırlar. Çok geçmeden isyan bastırılır. Mahkemeler kurulur ve askerler binlerce kişinin önünde ibret için kurşuna dizilirler. Askerlerin son sözleri hep bir ağızdan Türkiye sağ olsundur. Aziz ruhları şad olsun aslan yürekli kardeşlerimizin.